Gideceksin biliyorum, yalvarışım hep boşuna. Gideceksin biliyorum, haykırışım hep sana. Aşkım bitmiş, sevdam bitmiş, ağlarsın yar yana yana. Aşkım bitmiş, sevdam bitmiş, ağlarsın yar yana yana. Verme beni ellere, görür dayanamazsın. Görme beni rüyamda, uyur uyanamazsın. Aşkım bir alev olur, yakar dayanamazsın. Hasret yakar içimi, gelip sarılamazsın.
Ölümüne seviyorum, yalvarışım hep boşuna. Ölesiye seviyorum, haykırışım bir tek sana. Aşkım bitmiş, sevdam bitmiş, ağlarsın yar yana yana. Aşkım bitmiş, sevdam bitmiş, ağlarsın yar yana yana. Verme beni ellere, görür dayanamazsın. Görme beni rüyamda, uyur uyanamazsın. Aşkım bir alem olur, yakar dayanamazsın. Hasret yakar içini, gelip sarılamazsın.
Yüreğim yaralı, yürüyorum karanlık sokaklarda. Belimde bir tabanca, kalbimle savaşıyorum amansızca. Bitti artık biliyorum, şimdi çek git. Pişmanlık dolacak o kalbin. Şimdi gidersin, bir daha dönemezsin, hadi çek git. Rüyalarımın korkusu olurum. Ben de hadi çek git. En ummadığın zamanda bir hançer gibi kalbine saplanırım. Hadi çek git, sakın ardına bile bakma. Sana son sözümdür şu. Verme beni ellere, görürsün dayanamazsın. Görme beni rüyalarında, uyur uyanamazsın. Uyur uyanamazsın.
Verme beni ellere, görür dayanamazsın. Görme beni rüyanda, uyur uyanamazsın. Aşkım bir alem olur, yakar dayanamazsın.
Ağlamasın. Hasret yakar.
Efendim reklamlardan sonra birlikteliğimiz devam ediyor. Evet şöyle bir kasa domatesimiz gelmiş. Kimden gelmiş şöyle? Karadere'den Mehmet Yıldız kardeşimden şöyle. İyi, sesimiz geliyor mu? Abicim öncelikle hoş geldin diyelim, şöyle şeref verdin.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
İsmim Mehmet Yıldız.
Sesimiz açık değil mi?
Tüm seyircilerimize hayırlı akşamlar. Öncelikle bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet, ailelerinin başı sağ olsun, Allah sabır versin.
Amin.
Biz Yörük olarak çadırda doğduk, beşikte sallandık, kepenekte uyuduk.
Oradan gelsin.
Aşımız süt, işimiz çobanlık. Yazın yaylaya, kışın sahile göç ederiz. Yörük oğlu yörüz.
Evet.
Bizlere atalarımızdan kalan en büyük servet bu cennet vatanımızdır. Sahip çıkalım. Allah'ın emriyle sevgili Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kavliyle eşlerimizle birleştik. İşlerimizde yardımlaştık. Aşımızı paylaştık ve üzüntülerimizde de ağlaştık. Ayrıca ekranları başında bizleri izlemekte olan çok değerli aileme, Yörük camiasına, bizi izleyen seyircilerime şu güzellikleri Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Adem babamız ve Havva annemizin aşkını, Hazreti Ömer'in adaletini, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın sabrını, Hazreti Ali'nin mertliğini, Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın güzelliğini cümlemize Allah nasip etsin.
Amin. Amin.
Kanal F Televizyonu olaraktan Ümmet Çelik kardeşime ve ekibine çok çok teşekkür eder, saygı ve sevgilerimi sunarım. Cümleniz Allah'a emanet olunuz.
Allah razı olsun abicim. Vallahi hazır yörük demişken bir Ramazan Kıvrak abimize, İsmail Uzunoğlu abimize buradan selam gönderelim.
Hepsine.
Abi sizler de tanıyalım şöyle hemen kısacık.
Biz Yörükler olarak Kaş Yeşilbarak köyünden Ramazan Yağızer. Bu kanalı uyduya bağlayan
Değerli vekilimize.
Değerli vekilimize, bu programı sunan Ümmet Çelik abimize saygılar, selamlar. Tüm yörüklerimize saygılar.
Bizden saygılar olsun. Ayaklarınıza sağlık abicim. Burada bir gencimiz var. Yeni yörüğümüz herhalde aramıza katıldı.
Tabii yeni.
Şöyle tanıyalım hemen kısacık şöyle.
Ben Kunlu köyünden İbrahim Işıklı. Ümmet abimizin yanına geldik. Programına destek çıkmak amacıyla.
Sakin ol, sakin ol. <laughs> Ayaklarına sağlık kardeşim.
İlk defa gelince biraz olsun heyecan oluyoruz.
Belli oluyor zaten. Sıkma sıkma. Yabancı aramızda.
Ekibine ve arkadaşlarına tebrik ediyorum yani bu program konusunda. Herkesi davet ediyoruz. Herkes, evet, teşekkür ederim.
Buyursunlar gelsinler tabii canım. Biz teşekkür ederiz. Ayaklarına sağlık.
Sağ olun.
Hemen burada cipçimiz vardı bizim. Abi seni tanımadık biz ya. Şöyle hemen hoş geldin diyelim.
Bulduk. Ben Kaş Çavdır Köyü'nden Cemil Kırcay.
Evet.
Ben bu zipsiyi 22 senedir çalıyorum.
Evet.
Baba mesleği. Ben çünkü babam çalıyor, bunu çalıyordum. Babam öldü, rahmetli oldu.
Allah rahmet eylesin.
Ondan bana kaldı. Ben de Osman amcayla sürekli bu böyle bu şekilde düğün dernek yapıyoruz yani.
Ne güzel, ne güzel. Yani düğün dernekte böyle lazım olursa gidiyorsunuz.
Gidiyoruz, çalıyoruz. Yani düğünlerde ortalık yapıyoruz şey.
Zaten bizim işimiz o ya, değil mi?
Ha.
Düğün dernek.
Evet, evet. Düğün.
Teşekkürler, ayaklarınıza sağlık.
Sağ ol, teşekkürler bize.
Osman amcam. Evet, bu akşam değerli meslektaşım Kozağaçlı Ali kardeşimizin annesi vefat etmiş. Buradan kendilerine Allah rahmet eylesin diyelim. Ali kardeşimize sabır diyelim. Tüm Kozağaçlı kardeşimize başı sağ olsun diyelim Ali kardeşimize. Allah'tan gani gani rahmet dileyelim.
Bizden de başı sağ olsun.
Değil mi?
Allah cenneti.
Abi ne yapacaksın sen şimdi?
Şimdi biz Zeybek oynatalım Osman amcamıza.
Zeybek yapacağız herhalde değil mi? Zeybek yapacağız. Osman amcamız.
Öyle dediler, bakacağız bakalım.
Şu anda bizleri Çatak Köyü'nde izleyen sipsicimizin Edim'in babası Orhan Erçetin'e, annesi Tursun Erçetin'e ve tüm kardeşlerine sevgiler, selamlar gönderelim. Edim kardeşimiz. Geçen de biz televizyona gittik. Şehirde biz Adem diyoruz, vardı göre Edim oldu bu da. Edim geldi, Edim gitti. Abi şuna mı çalacaksın?
Hayır, o çalacak, ben oynayacağım.
Ha siz oynayacaksınız.
Ben çalacağım, oynayacak.
Pardon, tamam. Hadi bakalım zeybek yapacakmışız.
Haydi felek.
Sarıda zeybek gider gelir enişten, hadi lende. Yanları görünmüyor gümüşten, hadi gelmiş. Söktürme. Sarıda zeybek şu dağlarda yaslanır her yandım.
Deli de gönlüm bir gün olur sanır. Hadi lan de.
Teşekkürler. Ellerinize ayaklarınıza sağlık Turgut abim. Evet, programımızın bu hafta şöyle sonuna gelmek üzereyiz. Hemen şöyle kısacık son sözlerini alsam Turgut abim. Öncelikle teşekkür ederim. Bizleri kırmadın, şeref verdin bizlere.
Bizler de sizlere teşekkür ederiz. Ben buradan beni izleyen eşime ve Isparta Güzel Sanatlar Lisesi Müzik Bölümünde lise son sınıf olan biricik oğluma, tüm Kanal F ailesi ve Ümmet Çelik ekibine bizler de burada bugün konuk ettiğinizden dolayı sizlere teşekkür ediyoruz.
Ne demek abi, başım gözüm üstüne her zaman.
Ve iyi akşamlar diliyoruz. Tüm Kanal F'de bizleri izleyen türkü dostlarına buradan herkese iyi akşamlar diliyoruz.
Bizlere teşekkür ederiz Turgut abim. Efelerimize teşekkür ettik. Ayaklarınıza sağlık. Osman amcam, sizler de sağ olun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Evet, yaygara yapacağız. Oğuz'um biliyorsun geçen hafta Armutlu Parkı'nda iki çocuğumuz denk geldi. Abi kaç haftadan beri yazıyoruz okumuyorsun dedi. Yaygara Hüseyin Yılmaz ve ailesine armağan edelim. Süleyman Türel için babam istemiş ama bu hafta yetişmedi maalesef. Bizim haftaki konuğumuz değerli hocamız, konuğumuz demeyelim artık. Emin Akmeşe, Fevzi Öz ve ekibiyle beraber haftaya inşallah dolu dolu programımız olacak burada. Haftayı bizlere izleyin mutlaka. Davulcu Ömer kardeşim bizleri izliyormuş Armut Parkı'nda. Mecbur Etoğlan, Hamit hocamız bizi Armut Parkı'ndan izleyen tüm dostlarımıza kucak dolu selam gönderelim. Dalaman'dan Sığla Restoran değerli sponsorumuz, ona selam gönderelim. Gar 2 Lokantası Fethiye'mizin güzel insanı Oktay Durukan'a armağan edelim. Nazmi Uzun kardeşimize, Deniz'den Murat Kıvrak, Dalaman'dan Dedim Kolcu adamın dibine selam gönderelim. Bu güzel isteklerimizi komple onlara gönderelim. Hadi Gari Restoran Cemil Sülük kardeşimize Gölhisar'dan. Serttaş Petrol Çamköy Deniz Yolu üzerinde Süleyman Serttaş abimize armağan edelim. Galip Akın abimize armağan edelim güzel türkülerimizi. Vallahi birçok SMS'imiz var. Okumaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar yetiştiremiyoruz. Zaten altyazıdan geçiriyor arkadaşlarımız sağ olsunlar. Yapımda yayın demek için bütün de arkadaşlarımıza teşekkür ederiz. Kameramanlarımıza, rejimize. Programımız yarın 3'te mi? Her hafta değişiyor 2'de. Yarın 2'de, 14'te kaçıranlar yarın izlesin diyelim. Haftaya aynı saatte aynı kanalda buluşmak üzere. En güzel akşamlar sizlerin olsun diyelim. Hoşça kalın, dostça kalın diyoruz. Hemen şöyle yaygara yapalım hadi bakalım.
Güzel sevdim yar dedim, gir koynuma sar dedim. Güzel sevdim yar dedim, gir koynuma sar dedim. Ne yaptın bilemedim, niyetin yaygara. Ne yaptın bilemedim, niyetin yaygara. Böyle geçmek var mıydı, gönlüme açtın yara. Allah cezanı versin, dar mı geldi Ankara? Öyle geçmek var mıydı, gönlüme açtın yara. Allah cezanı versin, dar mı geldi Ankara? Hayallerim öldürdün, umutlarımı söndürdün. Hayallerim öldürdün, umutlarımı söndürdün. El alemi güldürdün, niyetin yaygara. El alemi güldürdün, niyetin yaygara. Öyle geçmek var mıydı, gönlüme açtın yara. Allah belanı versin, dar mı geldi Ankara? Öyle geçmek var mıydı, gönlüme açtın yara. Allah cezanı versin, dar mı geldi Ankara?